Fadime'nin mutfağından herkese merhabalar. Tek tek yufka açmak yerine sekiz bezeyi üst üste koyarak açtım. Toplamda on altı yufka ile bir tepsi börek hazırladım. Detaylı tarif için videomuza geçelim. Bakalım böreği nasıl hazırlamışız. dört adet büyük boy yumurtayı yoğurma tabağıma alıyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave edip çırpıcı ile iyice karıştırıyorum. Bir su bardağı oda ısısında bekletilmiş su, üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli milim. Unun bir miktarını karışıma ilave ettikten sonra üzerine bir çay kaşığı dolusu kabartma tozunu ekledim ve çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Kalan unu da ilave ediyorum. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Unu eklerken lütfen kontrollü kullanalım. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. altı su bardağı unu ilave ettikten sonra kalan unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Ne çok yumuşak ne de çok sert bir hamur olmasın arkadaşlar. Hamurumdan on altı adet beze hazırladım. Hazırlamış olduğum bezeleri unlamış olduğum tepsinin içerisine alıyorum ve üzerine bir poşet yardımıyla örtüyorum. Sadece on dakika dinlenmesi hamurumuzun daha rahat açılmasını sağlayacak. Tavama aldığım yüz yirmi beş gram tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettikten sonra ocağın üzerine alıp tereyağının erimesini, tortusundan ve köpüğünden ayırt edilmesini sağlıyorum. Nişasta serpiştirerek bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum.
İlk sekiz bezeyi hazırladım. Aldığım yufkanın üzerine bolca nişasta serpiştiriyorum. Bir diğer yufka üzerine alıyorum. Bütün ara katlara aynı işlemi uygulayalım. Bolca nişasta serpiştirelim ki üst üste açacağımız için yufkalarımızda herhangi bir yapışma olmasın diye. Pasta tabağı büyüklüğünde açmış olduğum ve aralarına bol nişasta serpiştirmiş olduğum yufkalarım hazır. Hafif elimle üzerine baskı uyguluyorum ve merdane ile açıyorum. Açma işleminde, her açma işlemimde muhakkak yufkayı ters düz ediyorum. Bir diğer yüzeyini çeviriyorum ki altta kalmış olan yufkaların boyutları küçük kalmasın diye. Üzerine poşet örttüğüm yufkalarımı bir kenara alıyorum. Hiç bekletmeden açma işlemini yaptım. Sadece üzerine poşet örtüyorum ki yufkaları açarken diğer yufkaların üzerleri kabuk bağlamasın diye. kırk santim çapında açmış olduğum yufkalarımı tek tek ayırıyorum. Aralarında nişasta olduğu için rahatlıkla ayrılabiliyor. Nişastayı bol bol serperseniz yapışma olmasını önlersiniz. İnanın hiç nişastanın tadı ya da kokusu olmuyor börekte. Rahatlıkla nişastayı bolca kullanabilirsiniz. Zaten şimdi aralamış olduğumuz yufkaların her birini teker teker silkelediğimiz zaman da üzerinde olan fazlalık nişastalar dökülüyor. Ondan sonrasında tepsiye yerleştiriyoruz. Yağlamış olduğum fırın tepsimin içerisine yufkalarımı teker teker alıyorum. Yufkalarımı alınca da her yufkanın üzerine tereyağlı sıvı yağlı karışımdan fırça yardımıyla sürmeyi ihmal etmiyorum. Özellikle de kenar kısımlarına bolca yağdan sürün. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, yufkanın hamuru o kadar güzel ki yufka esnek bir hale geliyor. Yani elinizle istediğiniz kadar esnetebilir, yufkanın boyutunu büyütüp ardından tepsiye yerleştirebilirsiniz.
İç malzemesi olarak da taze peynir ve maydanoz kullandım. Sizler damak zevkinize göre dilediğiniz iç malzemeyle bu güzel böreği hazırlayabilirsiniz. Benimle ilk kez bu videoda karşılaştıysanız ve videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesine katkı sağlayabilirsiniz. Umarım bu tarifimi sizler de denersiniz ya da denemesini istediğiniz arkadaşınıza kanalımın linkini paylaşabilirsiniz. Şimdiden desteği olan herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün yufkalar dizdikten sonra bıçak yardımıyla böreğimi dilimliyorum ve kenarda böyle kabarmış olan hamur parçalarını da bıçağın sırtıyla baskı uygulayarak böreğin daha güzel bir hal almasını sağlıyorum. Dilimleme işleminin ardından tavada kalan yağı fırça yardımıyla böreğin yüzeyinde hiç boşluk kalmayacak şekilde her tarafını yağlıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırının en alt kısmına ızgarayı koyuyorum. En alt raf değil bakın arkadaşlar, en altına ızgarayı koyup tepsimin üzerine koyuyorum. Çünkü böreğin altının güzel pişmesini istiyorum. yirmi beş dakikanın ardından fırınımı kapatmıyorum. Böreğimin üzeri bu şekilde pişince üzerine üç su bardağı sıcak suyu börek hamurunun üzerinde hiç boşluk kalmayacak şekilde yayıyorum. Hiç gözünüz korkmasın, kesinlikle hamurlaşma olmuyor. Bu üç su bardağı suyu ilave etmemiz böreğimizin ara katlarının oluşmasına ve böreğimizin dışı çıtır çıtırken ara katlarının yumuşacık olmasını sağlıyor. Tepsimi hemen fırına gönderiyorum ve yarım saat sonrasında böreğin alt kısmının nasıl güzel piştiğini sizlere de gösteriyorum ki kafanızda soru işaretleri oluşmasın. Hani sıcak su eklendi, acaba böreğin alt kısmında hamurlaşma olmuş mudur diye. Bakın görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişti.
Pratik bir börek nasıl hazırlanır tüm püf noktalarıyla sizler için anlatmaya çalıştım. Bugünlük de Fadimeden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzette tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.